Merhaba, Tavuz Muratova sizlerle.
Ve Yener Aktaş.
Son zamanlarda birçok Rus acilen ülkemizi terk etti. Birçoğunun Rusya'da kendi gayrimenkulleri de vardı. Bir daireyi hızlı ve minimum kayıpla nasıl satabilirim? Yeni videomuzda konuşalım.
Bir mülkü satmak için hangi adımları atmanız gerekiyor?
Satıcı fiyatı kendisi belirleyebilir veya bir emlakçı ile iletişime geçebilir. İkinci seçenek ek maliyetler ve zaman gerektirir. Satıcı yakın gelecekte Rusya'da olmayı planlamadığından gayrimenkul alım-satım işlemini gerçekleştirecek bir yetkili seçmesi gerekir. Bir akraba, arkadaş, avukat veya emlakçı olabilir. Yetkili kişinin Rusya'da olması önemlidir.
Vekaletname nasıl verilir?
İdeal seçenek Rusya'da bir vekaletname vermektir. Vekaletname vermek için yetkili kişinin yetkilerinin belirlenmesi gerekir. Tek seferlik bir işlem için vekaletname düzenlenebilir. Ya da özel veya genel vekaletname düzenlenebilir.
Vekaletname, kişinin çok çeşitli yetkilerini varsayar. Ne de olsa bir vekil yalnızca bir gayrimenkul alım satımı işlemi yapmakla kalmayacak. Aynı zamanda tüm satış sürecine eşlik edecektir. İlan vermek, bir daire göstermek, gerekli belgeleri hazırlamak, karşılıklı yerleşimlere katılmak, kaydı silmek ve benzeri.
Ayrıca gayrimenkulün alıcısından para alınması konusu da düzenlenebilir. Belge noter tarafından düzenlenir. Vekil mutlaka noterde hazır bulunmalıdır. Eğer daire evlilik içinde satın alınmışsa mülkün satışı için eşin rızasında alınması gerekir. Bir kişinin Rusya'da vekaletname verecek zamanı yok ise bunun başka bir ülkede yapılması gerekecektir. Varış ülkesinin noteriyle iletişime geçmeniz gerekir. B D T ülkelerinde bir vekaletname Rusça olarak veya ikamet edilen ülkenin dilinde verilebilir. Rusça'ya çevirinin noter tasdikli olması gerekmektedir. Ülke apostil sözleşmesine taraf ise vekaletnameye bir apostil iliştirilir. Kural olarak apostil yerel adalet makamı tarafından yapıştırılır. İkamet ettiğiniz ülke bu listede yoksa vekaletnameyi konsolosluk aracılığıyla tasdik edebilirsiniz. Başka bir ülkedeyseniz düzenlenen belgeyi posta yoluyla göndermek mümkündür.
Satış için hangi belgelerin hazırlanması gerekiyor?
Gayrimenkul satışı için bir sözleşme yapılması gereklidir. Gelişmiş bir dijital imza varsa bir mütevelli veya satıcı tarafından imzalanabilir. Gosuslugi web sitesi kullanılarak elektronik imza elde edilebilir.
Bir alıcıdan nasıl para alınır?
Ne yazık ki bugünlerde birçok Avrupa Bankası SWIFT ile ödeme kabul etmiyor. Rus Bankası'na yaptırım uygulanmasa bile Rus Bankası'ndan aktarılan paralar bir ay sonra geri dönebiliyor.
Ekim iki bin yirmi iki sonu itibariyle SWIFT transferleri Raiffeisenbank, Gazprombank, UniCredit Bank, Rosbank tarafından halen gerçekleştirilmektedir. Maalesef transfer için oldukça büyük bir komisyon ödemek zorunda kalıyorsunuz. Örneğin Gazprombank'ta komisyon aktarılan tutarın yüzde üçü kadardır. Tabii ki dostane bir ülkede, örneğin Kazakistan'da bir hesap açabilir ve bu hesap üzerinden para aktarabilirsiniz. Ayrıca bir Rus bankasındaki hesaptan yabancı bir bankadaki başka bir hesaba kripto para transferi yapmayı deneyebilirsiniz. Bir dairenin alıcısı için bir banka kasası kullanarak ödeme yapmak daha uygun da olabilir.
Satıcı, mülkün satışından sonra hangi adımları atmalıdır?
Dairenin satıcısı bu daireye kayıtlı ise sicilden sildirmesi gerekir. Bunu yapmak için kayıt silme için öngörülen formda bir başvuru formu doldurmanız, konsoloslukta veya noterde tasdik ettirmeniz gerekir. Ardından posta ile göndermelisiniz. Genel bir kural olarak Rus gayrimenkulünün satışı, satıcı yerleşik ise yüzde on üç faiz ve yerleşik olmayanlar için yüzde otuz oranında kişisel gelir vergisine tabidir. Bazı durumlarda vergiden kaçınılabilir. Örneğin bir dairenin veya hissenin maliyeti bir milyon rubleden azsa.
Bir dairenin satışı veya hisse satışı, satıcının daireye üç yıl veya beş yıl boyunca sahip olması durumunda vergilendirilmeyecektir. Askeri kullanım süresi dairenin veya hissesinin satın alındığı tarihe bağlıdır. Bir mülkü satarken üç N D F L yani kişisel gelir vergisi isimli videomuzda konut satarken vergilendirmenin nüanslarını ele almıştık. Videoyu sonuna kadar izlemenize sevindim. Tavus Muradova sizinleydi.
Ve Yener Aktaş,
Herhangi bir sorunuz varsa bunları yorumlara yazmaktan lütfen çekinmeyin.
RosCo uzmanları bunları yanıtlamaktan mutluluk duyacaktır.
Ve elbette sadece iş için değil, kendiniz için de faydalı bilgiler bulacağınız kanalımıza lütfen abone olun.